CenCard Business Volley Cup'ta yarı finallere yükselen taraf Norm Holding oldu. Faruk bizlerle beraber. Faruk, yarı finale yükselmeyi başardınız. Tabii buraya ilk defa gelmiyorsunuz. Yeniden buradasınız demek lazım. Nasıl hissediyorsun?
Öncelikle iyi hissediyoruz. Şöyle bir durum da var. İzmir'de sakatlıklarımız da oldu. Eksiklerimiz de var. Yine de mücadeleye devam istedik. Devam ediyoruz da. Yani çabalarımızla buraya kadar geldik. Yarı finalde inşallah güzel bir rekabet olacak. Yani bütün takıma da başarılar diliyorum. Takımıma da güveniyorum. Elimizden gelen bu. Daha fazlasını da yapmaya inanıyorum. Öncelikle de burada beni destekleyen eşim ve çocuklarıma selam söylüyorum. Onları çok seviyorum.
Teşekkürler. Yarı finalde başarılar, bol şans.
Sağ olun. Teşekkürler.
Ramazan, seni almayalım mı? O zaman tamam, bu röportajdan da bu kadar. CenCard Business Volley Cup'tan heyecan kaldığı yerden devam edecek.